Çok gittin çok. Geri gel biraz, geri gel. Ha tamam dur dur, dur burada. Mehmetcan geliyor bak sedyede.
Asansöre geç. Asansörü karşılayan görüntüye gel.
Aynı ifadelerindeki gibi savcım. Bak bak, gevşek gevşek çıkarmışlar çocuğu. Talimatı alan bir de dememiş ha nereden geldi diye bu talimat.
Yazılı evrak gelmiş personele, ne yapsınlar? Onaylanmış bir yazı. Hastayı sevk edeceksin demişler. Onlar da bunu yapmış. Yanlış yere odaklanıyorsunuz. Asıl odaklanmamız gereken bu sistemin içine sızan, uzaktan kumandayla bu çocuğu kaçıranı bulmamız lazım. Hastane çıkışına geç. Hangisine bindiği anlaşılmıyor ki.
Başka açı bulalım oğlum, başka açı yap. Bu hemen bu ambulanslara da ulaşsın. Görevlilerini bulun hemen. Ha. Bir de çay söyleyin savcımla bana. Belli ki sabahlayacağız burada.
Emir anlaşıldı amirim.
Ilgaz savcım çok korktu.
Biliyorum, farkındayım.
Allah yani ucuz yırttı. Yani sende de bir deli cesareti var yani.
Bir sürü insan öldü Umut. Pars'ın hayattaki tek yakını, canı, kardeşi, sonra Mehmetcan.
Yani şimdi arasa hiç düşünmem, yine giderim. Korkmam yani, anladın mı? Ama korkak, o korkak orada bile değilmiş. En azından seydi de karşımıza çıksaydı ama yok, yok. Onlar köşeye çekilip sinsi sinsi insan avlamayı bilirler. Adi herif. Benim kardeşimi de şerefsiz, haysiyetsiz bir korkak öldürdü. Hepsinden nefret ediyorum o yüzden. Hepsinden iğreniyorum. Korkaklar hileyle tuzak kurar, cesurlar yüreğiyle savaşır.
Bu akşam da çok özel konuklarımız var. Aramıza canlı bağlantıyla katılacak değerli hocalarımız da bize yorumlarını uzaktan da olsa iletecek.